Türkiye, Eylül ayından itibaren hububat, baklagil, yağlı tohumlar başta olmak üzere planlı üretim dönemine geçiyor. Yeni dönemle ilgili açıklama yapan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, bu çalışmanın üçer yıllık periyotlarla yapılacağını ifade etti. Tarımsal planlamanın her sene üç yıl sonrası için yapılacağını söyleyen Yumaklı, böylece çiftçi önünü görecek ve ne ekeceğini üç yıl önceden bilecek dedi. Planlı üretim modeline geçiş için tüm bakanlık ekiplerinin sahada olacağını dile getiren Yumaklı, ilgili ürünlerin ülkemizin tarımsal üretiminin yaklaşık yüzde yetmişine karşılık geldiğini vurguladı. Hayvancılık yol haritasının da planlı üretime göre açıklandığını hatırlatan Yumaklı, desteklerin buna göre dizayn edildiğini belirtti. Yapılan çalışmaların yakın zamanda Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle açıklanacağını ifade etti. Yeni dönemde çiftçiye alan bazlı değil, üretim miktarı kadar destek verileceğini belirten Bakan Yumaklı, teknolojiyi kullanarak dünyada örneği olmayan yeni bir üretim modeline de geçileceğini anlattı. Bakan Yumaklı şöyle konuştu. Uydu görüntüleri, İHA'lar ve farklı görüntüleme sistemleri ile bir arazide ne kadar üretim gerçekleştirilebileceğini çok küçük bir yanılma payı ile hesaplayacağız ve üretime göre destekler bu sayede verilecek. Mayıs ayında bu uygulama ile ilgili olarak pilot bölge olan Mardin'in sonuçlarını alacağız. Olumlu sonuçlar yakaladığımızda yapay zeka ve veriye dayalı sistemler ile verimli üretimin önünü açacağız. seksen iki bin mirasçı kayıt altında. Veraset konusu nedeniyle birçok mirasçının uzun yıllardır yararlanamadığı çiftçi desteklerini bu yıl yapılan düzenlemeyle üreticiye vermeyi başardıklarını vurgulayan Yumaklı, bir tarlada hissesi olan elli kişi var. Mirasçı hepsini nereden bulacağım diyor ve Ç K S'ye kayıt yaptıramıyordu. Bu sorunun aşılması ile birlikte seksen iki bine yakın kişi çiftçi kayıt sistemi ile kayıt oldu. Bu seksen iki bin kişinin dört nokta altı milyon dekar arazisi sisteme kaydedildi. Bu uygulama başlamadan önce yüzde altmış kayıtlılık varken şimdi hedefimiz yüzde seksenleri yakalamak ifadelerini kullandı. Yumaklı ayrıca hazine arazilerinin ekilmesiyle ilgili de çalışmaya başladıklarını paylaştı. Tüm dünyanın ortak sorunu olan su için çalışmalarını hızlandırdıklarını söyleyen Yumaklı, tarım sektörünün Türkiye'deki kullanımın yüzde yetmiş yedisini yaptığını, kalan kısmını da sanayi ve kent kullanımı ile oluştuğunu söyledi. Yumaklı şu anda bütün konsantrasyonumuz sulama sistemlerini hızlıca bitirebilmek. Çiftçilerin, üreticilerin bu suyu daha verimli kullanabilmesi için basınçlı sulama sistemlerine yapılan yatırımın yarısını biz ödüyoruz. Basınçlı kapalı devre sulama sistemlerinin yüzde otuz üç. Bunun yüzde altmış seviyelerini çıkarınca çok rahat edeceğiz şeklinde konuştu. Yumaklı, su verimliliği seferberliği noktasında iyi ve zayıf olan otuz dört belediyeyi su verimliliği kardeşi ilan ettiklerini vurguladı.
Sokak hayvanları ile ilgili detaylı bir çalışma yaptıklarını ifade eden Yumaklı, Türkiye'de hayvanların sahipsizlik problemi var. Belediyelerin ve ilgili bakanlıkların hep birlikte bu sorunun çözümüne dönük çalışmalar olacak. Seçim beyannamesinde olduğu gibi herkesin tatmin olacağı bir düzenleme olacak. Gerekirse yasal düzenleme yapılacak ama kısa süre içerisinde sonuca ulaşacağız dedi. Türkiye'de gıdada hiçbir eksiklik olmadığını vurgulayan Yumaklı, İstediğiniz bir markete gidin, raflarda bulamadığınız hiçbir şey olamaz. iki bin yirmi üçte seksen beş milyonluk nüfusumuzun yanı sıra elli altı milyon turist ağırladık. Tabii sadece onlar yok. Havalimanları, aktarmaları, transit geçenler var. Dünyada hiçbir ülkenin yüzde yüz kendine yeterliliği olamaz. Biz otuz bir milyar dolar gıda ürünü ihraç etmişiz. Özellikle şeker, ayçiçek yağı, patates, soğan bunların hiçbirisinde bir sorunumuz yok. Et sorununu da kısa süre önce açıkladığımız hayvancılık yol haritası ile çözüme kavuşturacağız şeklinde konuştu. Hayvancılık yol haritasında açıklanan desteklerin tamamını bitkisel üretime de kaydıracaklarını vurgulayan Yumaklı, hayvancılıkta genç isen bir çarpan, kadın isen ayrı bir çarpan ve hastalıktan ari bir işletme isen farklı bir çarpan ile destek katlanarak artıyor. Şimdi ise bunu bitkisel üretimde uygulayacağız. Ana hedefimiz verim artışı, bir dekardan iki yüz elli kilo değil beş yüz kilo almak için yeni nesil destekleri verimlilikle doğru orantılı gerçekleştireceğiz. Çiftçilerimizi rakipleriyle yarışabilecek kalitede üretim için yönlendireceğiz diye konuştu. Biçerdöver ve Tarım Uzmanlığı sayfamız olarak bakanımızın açıklamalarını destekliyoruz ve en kısa zamanda uygulanmış şeklinde görmek istiyoruz. Teşekkürler.